Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerle ilgili tabii ki güzel haberlerimiz olacak sizlere. Emekliler bildiğiniz üzere bayram ikramiyesi alıyordu. 1100 TL olan bu ikramiyelerde bir artışın yapılacağını artık kesin gözüyle bakılıyor. Emekli %30'a yakın aldığı zamla biraz olsun nefes alsa da yeterli gelmedi. Hele hele ki az maaş alan, asgari ücretin çok çok altında kalan emekliler için hükümete şu maaşlar asgari ücrete eşitlensin çağrıları bitmek bilmiyor. Haklılar mı? Sonuna kadar haklılar. Ben zaten bu haklı çağrıyı uzun zamandır yapıyorum. Ama emeklinin de var olan şu gerçekte aldığı ücretler ve tutarlar var. Bunları da ifade etmek tabii ki hakkımız ve dinleyenlerin de hakkı. Evet, emekliler bayram ikramiyelerini alacaklar ve bayram ikramiyelerinin arttırılacağı yöndeki kanaat kesin. Çünkü maaşlardaki artışlar çoğaldı. Birçok kalemde alım gücü azaldığı için bu kalemde de bayram öncesi alışveriş bir dönemi olduğu için bir artış olacak. Şükür ki doların bir iniş bir çıkış bir sansasyonel durumu söz konusu değil. Bu ara dünyadaki petrol fiyatlarının artması dünyayı bir krize sokacak gibi. Tek Türkiye değil ki Avrupa'da %60 doğalgaz zamlandı. Yeni artış rakamları. Amerika Birleşik Devletleri de Ukrayna meselesindeki tavrı nedeniyle özellikle benzin ve petrol fiyatlarındaki artışı tetikledi. Haklı tabii ki ambargoda Rusya'ya ama bunun tabii ki bir getirisi, bir durumu var. Şimdi zil takıp oynayanlar tabii ki Körfez ülkeleri, gözler onlarda, petrol fiyatı tavan yapmış, şimdi para basacaklar. Gerçi parayı kullanmayı bilmiyorlar, burası ayrı bir ayrıntı. Şimdi emeklilerimize evet değinelim. Dünya projeksiyonuna ve ekonomisine değinmeden tabii ki iç dinamiklerden bahsetmek daha sağlıklı olmaz. Bu yüzden bu konulara değiniyorum. Emeklilerin bayram ikramiyelerindeki ortak kanı iyice bu artışların %100 olması, 2000-2000 olması. Tabii ki hükümet şimdiye kadar yaptığı artışlarda belli rakamları baz aldığı için asgari ücret artışını yapabilirler diye düşünüyorum açıkçası. 1600 kulvarında bir ikramiye ile karşı karşıya kalabiliriz. Başlıkta yaptım ya 4 ayda 2 zam diye. Temmuz ayına da az kaldı. Evet, Mart ayını saymazsak Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, yani 4 aya bir zam daha gelecek emeklilere. Emekliler bu artışla beraber tabii ki rahat bir nefes alacaklar. Şimdi 2 aylık enflasyona göre eğer böyle seyrederse ne kadar Temmuz zammı alacaksınız emeklilere? Şimdi onu açıklayayım.
%16 bandına varan 2 aylık enflasyon toplamı bir nevi eşittir emeklinin alacağı zam demek. Yani emekli şimdiden cebinde bir zam var. Yani alacağı tutar enflasyon oranında belirlendiği için %16 bandına vuran bir enflasyon ve daha da 4 ayda gelişen enflasyon artarsa emeklinin cebine çok daha fazla para girecek. Şimdi bu artışla beraber iki artış sağlanmış olacak. Hem ikramiyelerden daha fazla para nakit cebe girecek hem de Temmuz'da zamlanan maaşını cebine koyacak. İşte bu döngü emekliyi mutlu eder. Ama hatırlatmam gereken bir durum var. Özellikle emeklilerin aldıkları zamlar, bir de asgari ücretin altında, çok altında kalan maaş. Asgari ücretin altında, çok altında kalan maaşlar için artık herkesin bu konuda elini, evet, taşın altına mı derler, bir deyim vardır. Bu riske girmesi gerekiyor. İşte bu şekilde yapılacak bir adım daha toplumda kabul edilebilir ve insaflı bir adım olacaktır. Primleri ne ödediler bilmem. Gelişen şartlar, ekonomik dalgalanmalar, zamanında ödenen primin bugünkü yansıması mı acaba? Değil mi? Mantıklı bir çıkarım yapmamız gerekiyor. Bu yüzden ne yapacağız? Artık asgari ücretin altında emekliye maaş vermeyeceğiz. Böyle yaptığımız takdirde toplumsal dinamikleri daha sağlam temellere oturturuz. Ayrıca emeklinin maaşını taban yaptığımızda normal zam şablonunda önceki maaşıyla şimdiki mesela 4234'e getirildi maaş. O tutara gelene kadar zam yapmıyorlar. Bu da yanlış. Şimdi 2500 TL yapılan birçok maaşta çok alttan o maaşı aldıysa birkaç dönem maaş zammı almıyor. Bu da emeklinin biraz taban maaşı artmasının anlamını bırakmıyor. Çünkü geçen zaman ve pahalılaşan ürünler onun maaşını her an eritiyor. İşte bu yüzden emeklimizin ne olursa olsun asgari ücretin altında maaş almaması gerekiyor. Emeklimiz bu şekilde maaşlarını almaya devam ederse tabii ki çok daha borca girecek. Ayrıca borçlanma limitleri de yok. Yani emeklinin yaşı ileri olduğu için bankalar emeklilere kredi vermekte, evet, ipe un seriyorlar. Ayrıca emeklilerin dedim ya birçok tabii ki sorunları oluyor. Nedir bu sorunlar? Emekliler bir, sağlık giderleri artıyor. Emeklilerin çocuklarına karşı sorumlulukları artıyor. Yani ataerkil bir aileyiz. Avrupa gibi değiliz. İstihdam olanaklarının zirve yaptığı, 18 yaşını bitiren her gencin hemen hayatını kurmak için bir iş olanağı bulabileceği bir tabii ki sahada değiliz. Böyle bir durumda ataerkil toplum olduğumuzdan örneğin Ankara Mamak'ta birçok işsiz kalan Ve tekstilden tutun mobilya sektörüne birçok sektörde istikrarlı iş bulamayan ailelerin imdadına emekli olan ebeveynleri yetişiyor. Acil ihtiyaçlarında, gıda ve temel ihtiyaçlarında onlar yetişiyor. Yani emekliyi desteklemek bir taraftan sosyal toplumun dengesini desteklemek, sağlıklı bir toplum yapısını desteklemek anlamı taşır. Bu yüzden ne yapıp edip emeklimizi anlamalı ve emeklimizi desteklemeliyiz. Yani biz yaşlılarımızı memnun edersek onların da tabii ki gelecek kuşaklara çok daha fazla deneyimlerini ve birikimlerini anlatma fırsatları olacak. Onları toplumdan izole ederek kahve köşelerindeki, evet, o kahve önlerine ve park banklarına bırakmak insafsızca. Tabii ki bankta oturacaklar, tabii ki kahvede gerekirse oturacaklar ama ben bunun sürekli olmasını kastediyorum. Bizim emeklimiz de Türkiye'nin denizinin kıymetini ve değerlerini bilmeli. Artık benim halkım da, benim bu konuda vatandaşlarım da Türkiye'nin nimetlerinden faydalanmalı. Tabii ki Avrupalı Türkiye'nin parasından 10-15 kat fazla değerli olduğu için gelip çatır çatır tatilini yapıyor. İşte bu durum tabii ki bizim emeklilerimize gelince maalesef böyle olmuyor. Bu yüzden bayram ikramiyesindeki artışı çok görmeyin. Emeklimiz her şeyin en iyisine layık. Yapılan çalışmalar unutulmasın ki bir gün bir bümerang gibi gelip bizi bulacak. Yani biz şimdi emeklilik müessesesi için ne kadar iyi çabalarsak, Rabbimiz müsaade edip tabii ki her şeyi tamamlayıp emekli olursak, tabii ki bu iyi yaptığımız çabalar ve iyileştirilen emeklilik sistemi bizi daha sağlıklı bir maaş düzeyine ve emeklilik olanaklarına kavuşturacak. Unutulmasın ki herkes bir emekli adayı. Haydi Türkiye el ele bu güzel müesseseyi 14 milyon 13 milyonu bulan bu büyük kitleyi mutlu etmeye ve onlar mutlu olduğunda çok daha mutlu bir Türkiye'ye. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Evet değerli yetkililerden, hükümet yetkililerden beklentimiz olumlu ve sahadaki gerçeklere göre yeni reel zam oranları açıklamaları. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.